Herkese selamlar. Güne başlarken ekonomiye dair gelişmeleri ve piyasaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii biliyorsunuz bir süredir ekonomi yönetimi, kabinenin değişimi, Mehmet Şimşek'in gelişi ve bunun etkilerini hep beraber konuşuyoruz. Bunun iki boyutu var. Bir ekonomik boyutu, iki piyasa boyutu. Ekonomik boyutuyla başlayacağız önce ama kısa kısa piyasada şu an için fiyatlamalar nasıl onu bir görelim. Dolar TL 21.47'lere kadar tırmandı. Gün içerisinde 21.71'leri de görmüştü ve yükselişini sürdürüyor. Seçimden sonra kademeli beklediğimiz yükseliş bir hafta içerisinde 20 liralardan 21.47'lere kadar, 21.50'lere kadar doların tırmanmasına neden oldu. Ve bundan sonraki süreçte de yükselişi bekleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Dolardaki yükseliş elbette ki gram altın ve gram gümüşü de etkiliyor. Gram altın tarafında 1350'yi geçmiş durumdayız. Gümüş tarafında da 16.30'lar seviyesindeyiz. Borsada da yine yükseliş trendinin sürmesini bekleyebiliriz ama açılışla birlikte ne olacağını elbette ki göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi olayın iki boyutu var demiştik. Birincisi ekonomik boyutu. Seçimden önce çok uyardık. Uygulanan ekonomik politikaların faturasını Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün vatandaşlar hep birlikte ödeyecek. Ağır vergiler ve ağır zamlar tüm halkın sırtına yüklenecek demiştik. Her gün yeni bir zamla uyanmaya başladık. Her şeye zam gelmeye başladı ve birçok ürüne, birçok kalemde zam geldiğine şahitlik ediyoruz. Maalesef kötü haber şu, daha yeni başlıyoruz. Sizlere seçim öncesinde yaptığım yayınlarda bugünleri hatırlayın, seçimden sonraki süreçte 2-3 ay sonra bugünleri de mumla arayacaksınız demiştim. Bunu falcı olduğumuz için veya bir kahin olduğumuz için söylemedik. Uygulanan ekonomi politikalarının birikimli etkisi, seçime kadar baskılanan kur, aşırı para arzı, enflasyonu artıracak tüm çabalar bu sonuçları doğuracaktı. Bütçeden verilen tavizler ve bunun finansmanı için vatandaşın ekstra yükler, ekstra vergiler, ekstra zamlarla karşı karşıya kalmasına sebep olacak demiştik. Daha yeni başlıyoruz maalesef. Mehmet Şimşek'in attığı adımların ekonomik boyutu aslına bakarsanız vatandaşın tamamının sırtından karşılanacak şekilde tasarlanacak, dizayn edilecek. Bu kaçınılmaz bir sonuç. Bir de tabii piyasa boyutu var. Şimdi piyasa rasyonel dediğimiz ekonomi politikalarına dönüşü beklediği için atılacak adımları pozitif karşılayacaktır. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada CDS priminin 500'ün altına geldiğini görüyoruz. Beklenti tüm dünyada kabul görmüş ekonomi politikalarına dönülmesi ve Merkez Bankası tarafında da bağımsızlığı güçlendirecek politika adımlarının atılması. Bu da sıkı para politikası anlamına geliyor ve faiz artışları. Bu tarafı da izlemeye devam edecek piyasa. Bu neyi getiriyor? Piyasadaki fiyat oluşumlarının baskıyla veya dışarıdan müdahaleyle değil, kendi dinamikleri içerisinde oluşması sonucunu getiriyor. Ve şu bir gerçek, Türkiye'den bugüne kadar yatırımcının çıkmasına sebep olan ekonomi politikalarından vazgeçilmesi, Türkiye'nin ucuzluğunu gören birçok uluslararası yatırımcıyı da Türk varlıklarına doğru yönlendirip burada pozisyon alma noktasını cesaretlendirebilir. En azından birkaç aylığına.
Çünkü dünyadan gelen verilere de baktığımızda sevgili arkadaşlar, oradaki ekonomik aktivitenin de çok olumlu olmadığını görüyoruz. Almanya'dan gelen bir veri Nisan ayında fabrika siparişlerinin 0.4 gerilediğini gösteriyor. Neden önemli? Çünkü beklenti 2.8 artış yönündeydi. Yine ABD'de dayanıklı mal siparişleri 0.4 arttı. Beklenti neydi? 0.8 artması yönündeydi. ABD'den gelen bir başka veride de ISM hizmet endeksi 50.4'e geriledi. Bir önceki veri 51.9, beklenti ise 52.4 olması yönündeydi. Dolayısıyla buradaki bu veriler ekonomik aktivitede bir daralma sinyali olarak algılanabilir. Dünyada bu tarz karışık bir yapı söz konusuyken, faiz politikaları da henüz netleşmemişken, Türk varlıkları da bu kadar ucuzken, Mehmet Şimşek gibi Batı sermayesinin seveceği politikaları uygulayabilecek biri ekonomi yönetiminin başına gelmişken, CDS primimiz de biraz düşmeye başlayınca Türkiye'ye kısa vadeli de olsa, birkaç aylığına da olsa portföy akımlarının gelmesini sağlayabilir. Borsanın ucuzluğu da buradaki en önemli etkenlerden biri. Dolayısıyla Türkiye'de şu an bir mecra olarak borsa ön plana çıkmaya bundan sonraki süreçte de devam edecektir. Elbette ki arada düzeltmeler, türbülanslar olabilir. Bu ayrı bir şey. Mevcut koşullar altında bunu söylüyoruz. Ekstra bir siyasi gelişme, uluslararası bir risk unsuru oluşursa senaryo tabii ki farklılaşabilir. Ama ekonomi tarafında baktığımızda halk ciddi bir vergi ve zam yüküyle karşı karşıyayken dolar TL'de alsat makasını düşündüğümüzde oraya bu seviyelerden yeni alımlarla girmenin risk yaratacağı bir durumda, eskiden alanlar için bir şey söylemiyorum. Türkiye'de şu an yatırım yapılabilecek ve ucuz olduğu çok bilinen mecra borsa. Daha önceki videolarımda da anlattım. Özellikle KKM'nin getirdiği yükten kurtulmak isteyen hükümet bu tarafta bu alanı daha ön plana çıkararak oradaki dönüşlerin de buraya girmesini sağlayabilir. Bunu neden söylüyorum? Daha önceki yayınlarımı takip edenler biliyorlar. Yeni izleyenler için söyleyelim. Eğer KKM'den dönüşler borsa gibi bir alanda bir getiri potansiyeli görmezse bu sefer dolar TL'ye, altına, gümüşe yönelebilir. Bu da dolarizasyonu arttırır. Dolayısıyla istenmeyen bir şey. Çünkü dolar TL'nin de kontrollü bir şekilde yukarı gitmesi arzu ediliyor. Şöyle toparlayalım. Maalesef bu gelmeye başlayan zamlar bundan sonraki süreçte de gelmeye devam edecek. Hep bunları ifade etmiştik. Mehmet Şimşek de zaten Türkiye'nin rasyonel ekonomi politikalarına dönmekten başka şansı yoktur diyerek bugüne kadar Nebati önderliğinde uygulanan ekonomi politikasının rasyonel olmadığını, Türkiye'ye zarar verdiğini ortaya koydu bu cümleleriyle. Bu da aslına bakarsanız ciddi bir itiraftır, öz eleştiridir. Bugüne kadar bizler ekonomide işler iyi gitmiyor dediğimizde, ciddi bir şekilde vatandaşın sırtına yük getirecek dediğimizde, Bu politikalar sürdürülemez, mutlaka seçimden sonra dönülecektir dediğimizde kızan, bizlere neredeyse hakaretler eden arkadaşlar da umuyorum dinliyorlardır Mehmet Şimşek'in söylediklerini. Dolayısıyla rakamlarla, verilerle dürüst bir şekilde analizler yaparak ekonomik tabloyu ortaya koyan insanları anlamayıp gerçekçi olmayan tepkiler vermek yerine durumu net bir şekilde anlamaya çalışmak, ülkedeki ekonomik aktivitelerin, uygulanan politikaların 85 milyonun tamamını ilgilendirdiğini düşünmek çok daha sağlıklı olacaktır. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.